Eğer burnunun dikine gittiğin bu yoldan dönmez isen babalığın biter Selahaddin. Lakin sultanlığın başlar.
İnsan derdini suya anlatınca su onu alıp götürürmüş. Yüreğini ferahlatırmış. Benim de içimi ne vakit dertler, kederler boğsa suya gelirim böyle. Ona anlatırım. Alsın götürsün. Yüreğim ferahlık bulsun diye.
Yedi derya birleşse de ne içimdeki derdi götürebilir, ne yüreğimdeki yangını söndürebilir.
Benim kardeşim, senin yoldaşların öldü. Acıda bir olduk derken aramıza kan girdi. Elime kardeşimin kılıcını tutuşturdular. İntikam al dediler. Benden senin kanını istediler.
Bu yüzden mi Şam'dan beri beni takip edersin? Acıda bir olduk demiştin. İkimizin acısını dindirmek için bir yola çıktım. Hatta bu uğurda babamla yollarımı ayırdım. Elini buraya koyduğunda inandın sanmıştım. Madem ki yüreğim seni inandıramamış, gayretiyle kifayet etmez. Vur. Sana karşı elim kılıca ermez.
Arkandan vurmak için değil, yanında olmak için geldim ardından. Bugüne dek ailemle vicdanım arasında kaldığımda hep ailemden yana oldum. Bu bana kendimi, vicdanımı, bir gönlüm olduğunu unutturdu.
Yeri geldi, istemeden büyük hatalar işledim. Ama artık bir gönlüm olduğunu hatırladım. Pusulamda vicdanım oldu.
Yalnız kaldım diye düşünürken sen yoluma ışık verdin. Lakin benimle kalmakla aileni karşına alacaksın.
Babam size düşman olmayı çoktan göze almış. Ortalık iyice karışacak. Bu kargaşada benim yerimde her şeye rağmen doğrunun yanında olmaktır.
İkimiz acıda bir olduk ama ailelerimizden koptuk. Ben nice acıyı göğüslerim. Ama benim yüzümden acı çekersen işte ona dayanamam.
Elimi yüreğine koydum ki yüreğinde yüreğimi hissedesin. Bu yolda senin yüreğin pek dursun ki benim de yüreğime derman olsun. Bundan ötesi gam değil.